Ne haber ablacığım, nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş buldum. Tolga gelmedi değil mi daha?
Ha.
Şey, ne zamanmış uçağı belli mi?
İnmiş. Aradı, yoldayım, geliyorum dedi.
Ya ama Selin ya.
Ne ama Selin ya?
Ablacığım. Hani üzmeyecektin artık kendini, bakmayacaktın şu fotoğraflara. Versen onları bana hadi.
Resimlerine bakmayınca bebeğimi unutacak mıyım Serra? Sanki hiç olmamış. Karnımda taşımamışım. Tekmelerini, ellerini, ayaklarını hissetmemişim gibi mi davranacağım bunlar olmazsa?
Hayır. Hayır öyle davranmayacaksın tabii ki ama kendine çok fazla acı çektiriyorsun Selin.
Benim acım hep taze. Tam şuramda. Doktor bebeğin gitti, bir daha da anne olamayacaksın dediği günden beri. Tam şuramda. Hep.
Tolga, Tolga geliyor Selin, ver, ver şunları bana. Sil gözyaşlarını hadi lütfen. Lütfen bak belli etmememiz lazım biliyorsun. Hadi. Bakayım. Hadi toparlan tamam mı? İyi misin?
Ben geldim.
Ah! Hoş geldin Kore Fatihi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Nasılsın canım?
Seni çok özledim.
Ben de çok özlemişim. Ne haber Serra?
İyi, senden ne haber?
İyiyim ben de.
Nasıl geçti toplantıların? Yolunda gitti mi her şey?
Bayağı iyiydi yani. Bir iki haftaya imzalarız.
Oh, çok sevindim.
Ben de çok sevindim ya. Tebrik ederim bu arada gerçekten. Yani resmen dünyanın öbür ucuyla iş yapıyorsunuz. Bravo Tolga.
Sağ ol Serra. Ee, istediğin parfümleri getirdim. Bu, bunu burada bulamamıştın ya, orada denk geldim. İki şişe aldım bundan.
Teşekkür ederim. Ne zahmet ettin.
Ya ne zahmet olur mu? Ee, Serra bu da senin için.
Ya en sevdiklerim. Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ve en önemlisi bu da kızımız için. Norige diye bir şey. Bu Kore'de böyle ilk doğan çocukların odasına asılıyormuş. Uğur getirdiğine inanılıyormuş.
Çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Değil mi Selin'cim? Hı? Çok güzel.
Yani sen beğenmediysen asmayız canım.
Beğendi. Beğendin değil mi Selin'cim? Çok beğendin. Değil mi ablacığım?
Bu çok güzel. Çok beğendim ben. Asarız kızımızın odasına. Otursana sen yorulmuşsundur. Bu kadar yol yaptın.
Ee, prensesim nasıl benim? Her şey yolunda mı?
Hı hı. Yolunda. Çok iyi kızımız. Anneyi hiç üzmedi. Sadece babayı çok özlemiş o kadar.
Baba da sizi özledi.
Bu çok güzelmiş.
Değil mi?
Çok tatlı baksana.
Alo Serra. Tolga geldi mi?
Geldi. Geldi Oltan amca. Biraz önce girdi eve.
Ne?
Ve Selin tamam. Her şey konuştuğumuz gibi. Yani hiç çaktırmadı Selin. Hiçbir problem yok.
Güzel.